Ordu Fenerbahçeliler Derneği öğrencilere Atatürk'ün nutuğunu dağıttı.
Ordu Fenerbahçeliler Derneği, Prag Fenerbahçeliler Derneği ve Fenerbahçe Üniversitesi'nin işbirliğiyle Ordu'da bin elli iki adet Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk eseri dağıtımı gerçekleştirildi. Dernek yönetimi son olarak Nutuk eserini Başöğretmen Anadolu Lisesi öğrencilerine dağıttı. Altınordu Başöğretmen Anadolu Lisesi Okul Müdürü Hasbi Tut, Ordu Fenerbahçeliler Derneği'ne kitap dağıtımı için teşekkür etti.
Hani e, kütüphanelerdeki kitap sayısını artırmak için biraz on ikiler sanki bu olaya Fransız ama dokuzuncu sınıflarda, onuncu sınıflarda ben on ikilerin de buna özveriyle katılacağına inanıyorum. Ee, Ordu'nun en zengin kütüphanelerinden birisi kütüphanemiz. İki tane kütüphaneye sahip olmak şanstır. Ama arkadaşlar kitaplar raflarda kalmamalı. Bunu ne yapmalıyız? Okumalıyız. Kütüphanemizi zenginleştirmeliyiz. İşte e, kütüphaneden yararlanmalıyız. Boş zamanımızın büyük bir kısmını kütüphanede geçirmeliyiz.
Ordu Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Melih Acar ve Başkan Yardımcısı Tanaşkan, sosyal projelere devam edeceklerini söyledi.
Bu fikir e, Prag Fenerbahçeliler Dernek Başkanı hemşerimiz e, Özgür Öztürk tarafından bizlere iletildi. Fenerbahçe Üniversitesi, Prag Fenerbahçeliler Derneği ve Ordu Fenerbahçeliler Derneği organizasyonuyla e, bir nutuk eserinin e, öğrencilere dağıtmak istedik. Daha ilk önceki planda başka yere şey yapılacaktı. Bin taneydi toplamda. Biz bin elli iki tane olsun dedik Ordu'nun plakasında e, yer alarak. E, onunla beraber bir organizasyona yer verdik. Bunu üç okulumuza daha önce dağıtmıştık. Bugün de e, Altınordu ilçemizde Başöğretmen Anadolu Lisesi e, okulumuzda bu organizasyonu gerçekleştirdik.
Bugün e, Altınordu Başöğretmen Anadolu Lisesi'ndeyiz. E, Atatürk'ün e, en iyi eserlerinden e, birisi olan Nutuk'u öğrencilerle buluşturduk. E, Nutuk e, okunması gereken bir eserdir. E, çünkü milli mücadeleyi anlatan, e, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan e, ve başından geçen e, olayları anlatan bir e, eser. E, bizler mutluyuz. E, genç arkadaşlarla e, bu eseri buluşturduğumuz için. E, bu eseri bize kazandıran e, Prag Fenerbahçeliler Derneği'ne teşekkür ederiz.